Manisa Büyükşehir Belediyesi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Fener Alayı düzenledi. Şeyh Fenari Camii önünden başlayan yürüyüşe Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de eşi Şeyda Ergün'le birlikte katıldı. Gençlik Marşı ve Şehitler Ölmez, Vatan Bölünmez, Ne Mutlu Türk'üm diyene, Mustafa Kemal'in askerleriyiz gibi sloganlarla yürüyüşe eşlik eden Manisalılar, ellerindeki meşaleler ve Türk bayraklarıyla bayram coşkusunu katladı.
Ayrıca korteji balkonlardan takip eden vatandaşlar da yürüyüşe alkışlarla destek oldu.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Bayramınız kutlu olsun.
Benden başka kimseyi çarpmadım.
Cumhuriyet Meydanı'nda son bulan Fener Alayı'nın ardından burada bayrak gösterisi gerçekleştirildi.
Cumhuriyet Meydanı dolduruyor.
Meydanı dolduran binlerce Manisalı ellerindeki Türk bayraklarıyla görsel bir şölen oluşturdu.
Dolduruyor. Hep beraber 10. Yıl Marşı'nı beraber söylemeye hazır mıyız?
Manisa Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı Dans Topluluğu da nefes kesici bayrak şovuyla Manisalıları büyüledi. 10. Yıl Marşı, İzmir Marşı ve Gençlik Marşı meydanı dolduran binlerce Manisalı tarafından hep bir ağızdan söylendi.
Bravo Manisa!
Bravo! Yaşasın Cumhuriyet!
Çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Dört bir yanı güzel yurdumun memleketin şarkısını beraber söylemeye var mıyız? Bütün bayrakları görebilir miyim? La la lay lay la la lay lay. Haydi beraber. Havasına, suyuna. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Haydi bayraklar! İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında sazar yel gibi kaçar. Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak.
Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan kalabalığa yönelik bir konuşma yapan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi.
Değerli Manisalı hemşerilerim, geleceğimizin teminatı gençler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Bugün büyük önderimiz Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan edişinin 93. yıl dönümü. Millet olarak zor bir dönemden geçiyor olsak da Türkiye Cumhuriyeti'nin 93. yıl dönümünü hep birlikte inadına kutluyoruz. Cumhuriyetimiz bağımsızlığı uğruna fedakarca çırpınan millet ruhunun görkemli bir mükafatı, milli iradenin muhteşem bir eseridir.
Bugün Manisa tüm Türkiye'ye iç ve dış düşmanlara gösterdiği birlik ve beraberlikle en güzel mesajı bu akşam Cumhuriyet Meydanı'ndan veriyor. Kıymetli Manisalı hemşerilerim, Cumhuriyet tarihi boyunca iç ve dış hainler tarafından zaman zaman tehdit altında oldu. Ama yüce Türk milletinin kararlı duruşlarıyla bu hainler Başkomutanımız Atatürk'ün deyimiyle geldikleri gibi gittiler. Ulu Önder Atatürk'ün benim en büyük eserim dediği ve yüce milletimizin canı pahasına büyük fedakarlıkla kurduğu Cumhuriyeti korumak bizim birinci görevimizdir ve öyle olmalıdır. Çünkü Cumhuriyet Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünün teminatıdır değerli hemşerilerim. Bu duygularla başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını Cumhuriyet'in kuruluşuna giden süreçte seve seve canını veren şehitlerimizle o mücadelenin haklı ve onurlu nişanını benliklerinde, vücutlarında taşıyan gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 93. yıl dönümünü kutluyor. Ülkece aydınlık, güzel yarınlara ulaşmamız temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sevgili hemşerilerim, Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla idrak ederken ne yazık ki alçakça bir saldırı haberiyle bugün sarsıldık. Hakkari Çukurca'da bölücü hainlerin Mehmetçiğimize havanlı saldırısı sonucu 3 askerimiz daha bugün şehit oldu. Biri ağır, 5 askerimiz de yaralandı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralanan evlatlarımıza acil şifalar diliyorum. Kahrolsun terör ve destekçileri, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Saygılarımı sunuyorum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler
O her zaman bizim yüreğimizde, kalbimizde.